Neden bir dine inanmak zorundayız? Çünkü Allah Azze ve Celle insanı yaratıp insanı başıboş bırakmamıştır. Din demek Allah'ın gönderdiği bir nizam, Allah'ın gönderdiği kanunlar. Allah insanı başıboş bırakmış olamaz. Bir buzdolabı üreten firma içine kullanım kılavuzunu koyar. Kullanım kılavuzu olmayan hiçbir cihaz yoktur. Telefonundan arabasına varana kadar kullanım kılavuzunu koyarlar. Nasıl olur da Allah insana bir kullanım kılavuzu göndermez, bir din göndermez? Kur'an-ı Kerim buyurur ki: "Eyahsebul insanu en yutrake suda." İnsan başıboş bırakıldığını mı zannediyor? İnsan başıboş değildir. O yüzden Allah din göndermiştir. Din gönderdiği için ona inanmak zorundayız. Göndermiş yani. Göndermeseydi inanmazdık. Göndermiş çünkü bizim buna ihtiyacımız var. Çünkü insan aklı kendisi doğru yolu bulamaz. Akıl acizdir. Akıl on sene evvel, beş sene evvel bir kanun koyuyor. Yanlış olduğunu anlıyor, kanun değiştiriyor. Birisi bir ideoloji meydana getiriyor. yirmi otuz sene sonra ideolojinin hataları ortaya çıkıyor, iflas ediyor. İnsan doğru yolu bulamıyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim buyuruyor: İnne aleyna lel huda. Hidayet yolunu, doğru yolu göstermek bizim vazifemizdir. Sizin böyle bir vazifeniz yoktur. Matematiği, fiziği, kimyayı siz geliştireceksiniz. Ama doğru yolu Allah kendi üzerine almıştır. Din göndermiştir. Dolayısıyla o yüzden inanmak zorundasın. Bomboş bir hayat yaşayamazsın. Sanki Allah yok, ahiret yok gibi yaşayamazsın. Allah'ın dünyasında yaşıyorsun. Onun dediği gibi yaşamak zorundasın. O halde onun dinine inanmak zorundasın. Allah'ın dünyasında yaşayıp ben özgürüm, istediğim gibi yaşarım diyemezsin. O zaman Allah'ın dünyasından çık, Allah'ın olmayan bir yere git. O zaman Allah'ın verdiği rızıkları yeme. Allah'ın olmayan yiyecekler bul, onları ye. O zaman Allah'ın verdiği havayı teneffüs etme. Allah'ın olmayan bir hava bul, onu teneffüs et. Madem ki bunlar mümkün değil, o halde Allah'ın gönderdiği dine uymak zorundasın.